Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere iPhone on altı Plus şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Şu anda giriş yapılmıyor. Şimdi ekran üzerindeki şifreyi kıracağız. Bu işlemi yaparken içindeki tüm veriler siliniyor, bilginiz olsun. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. iCloud'unuz varsa üzerine yedeklemelerinizi yapmışsanız o şekilde bilgileriniz geri geliyor. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. Yapmamız gerekenler, ilk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra ses yükseltme tuşuna bir kere, ses kısma tuşuna bir kere, açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutarak telefonumuzu reset moduna alıyoruz. Ve bu şekilde ekran üzerindeki şifreyi kırıyoruz. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Hızlı bir şekilde tuşlara basıyoruz. Daha sonra açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Şimdi telefonumuz kendini yazılım moduna alacak. Evet, şu anda yazılım moduna aldı telefonumuz kendini. Şöyle bilgisayardan sizlere gösterelim. Şifre unutulduğu için güncelle değil de geri yükle basıyoruz. Geri yükle ve güncelle diyoruz. Sonraki diyoruz. Kabul ediyorum. Şöyle üst kısımda şöyle yaklaştıralım. Yaklaşık dokuz nokta on bir gigabaytlık gibi bir verimiz indiriliyor. Bu yaklaşık yarım saat, bir saat gibi bir zaman alıyor. Bunu kısa bir video olarak oluşturduk. Bu şekilde şifre kırma yöntemimiz gerçekleşiyor. Aklınıza takılan herhangi bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Video beğendiyseniz beğeni butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.